Eğer bir bebek büyümüyorsa, özellikle bizim SGA dediğimiz doğum ağırlığı gestasyonel yaşına, doğum haftasına göre düşük olan bebeklerde gösterilmiş ki büyüme hormonu tedavisinin yararı var bu çocuklarda. Dünyada bu çocuklara büyüme hormonu tedavisi hiçbir test yapılmadan bile verilebiliyor. Ancak bizim ülkemizde biz testler yaparak, büyüme hormonu uyarı testleri yaparak bu çocuklarda eksiklik saptadığımızda büyüme hormonu tedavisi verebiliyoruz ve oldukça yarar görüyoruz. Ama tabii büyüme hormonu tedavisine geçmeden önce, belki onu en başta söylemem lazım. SGA veya işte prematüre bebek diye ben ilk başta onu söyledim. Mutlaka büyümeyen her çocukta öncelikle bir sistemik hastalık var mı bunun araştırılması lazım. Bunun için bir basit kan sayımından kan biyokimyası, idrar tahlili gibi tetkiklerin öncelikle yapılmış olması lazım. Tabii tiroid fonksiyon testlerinin yapılmış olması lazım. Eğer bunlarla ilgili bir sorun varsa bunların mutlaka tedavi edilmesi lazım. Eğer bunların hepsi normalse o zaman büyüme hormonu uyarı testleri ve büyüme hormonu tedavisi gündeme gelebilir.